Merhaba, ben Yavuz Aktunç. Bugün hep beraber günlük rahat bir şekilde her yerde yapabileceğimiz egzersizleri yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Olduğumuz yerde parmak uçları üstünde koşuyoruz hafif tempo. Bu koşuyu yaparken bütün ağırlığımız ayak parmak uçları üzerinde olması gerekiyor. Topuklarımız havada. Yan cephede de göstermiş olayım. Evet, şimdi koşarken sağa, sola devamlı dönüşler yapacağız. Hazırsanız başlayalım. 1, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Evet, dinleniyoruz. Bunu dışarıdaki hafif tempo yürüyüşle kıyaslayabiliriz. Önemli olan parmak uçları üstünde ve ilk önce sabit bir şekilde yapmak, daha sonra da sağa sola dönüşler yaparak, manevralar yaparak olduğunuz yerde hafif tempo koşu ya da yürüyüş diyebiliriz. Şimdi ikinci hareketimiz ise olduğumuz yerde topukları çekeceğiz. Yine aynı şekilde sağlı sollu dönüşler yapacağız. Hazırsanız başlayalım. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10.
Son. Bitiriyoruz. Burada da ikinci hareketimizde de yandan gösterim olduğunuz yerde bunu da yapabiliriz ama biz her yaş grubuna hitap ettiğimiz için hafif tempoda kaldırabiliriz ayaklarımızı, topuklarımızı. Evet. Şimdi üçüncü hareketimize geçelim. Olduğumuz yerde sağlı, sollu dizleri göğsümüze çekeceğiz. Yan cepheden gösterdiğimizde bu şekilde yapmış olacağız. Hazır mıyız? Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve dinleniyoruz. Bu hareketi 3 set yapacağız. Bir seti de yandan göstermiş olayım ve yapayım. Hazırsanız başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, diğer cepheden de yapalım ve son setimizi tamamlayalım. Hazır mıyız? Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Dinleniyoruz. Bu hareketler tempolu yapıldığında ciddi bir şekilde efor da harcadığımız için o yüzden arada mutlaka dinlenmeyi yapalım ki diğer hareketleri daha rahat yapabilmek için. Evet. Bir süre dinlendikten sonra ayaklarımızı iki adım boyu açıyoruz. Evet, olduğumuz yerde ellerim belimde ve ellerim belimdeyken kalçamı geriye vererek öne doğru uzanıyorum. Bu şekilde nefes vererek kalçamı geriye ve göğsümü öne doğru uzatmaya çalışıyorum. Hazırsanız başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Bu hareketi yaparken çok hafif dizleri kırarak destek alabiliriz. Evet, hazırsanız ikinci setimize başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hareketi yaptığımızda özellikle şu arka bölümlerimiz biraz gerilecek çünkü o kası çalıştırıyoruz ve açtığımız için de inanılmaz bir şekilde etkisini görmüş olacağız. Evet, son setimizi yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Şimdi yapacağımız hareket ise yine aynı öne doğru da eğileceğiz ama bu sefer şunu yapacağız. Olduğum yerde sabit bir şekilde duruyorum. Belimi sabit tutmaya çalışıyorum ve sağdan belimi çevirerek eğiliyorum. Ters taraftan yani soldan kalkıyorum. Tekrar yaptığımda soldan başlayıp sağdan bitiriyorum. Hazırsanız başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Bir süre dinlendikten sonra aynı hareketi bu sefer kollarımı dahil edeceğim. Yani sola doğru uzandığımda sanki herhangi bir daldan bir meyve koparacakmışım gibi elimi uzatıyorum ve ters taraf elimi uzatıyorum. Ters taraf, sağlı sollu bu şekilde hareketimize devam edeceğiz. Hazır mıyız? Başlayalım. Elimizi uzatırken öteki elimiz belimizde olsa bizim için daha avantajlı olmuş olur. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Evet. Bu harekette inanılmaz bir şekilde bel çevremizde çalışıyor ve sırt kaslarımız da gerdiğimiz için rahatlamış olacak sırt kaslarımız. Evet. Son olarak ayaklarımı birleştiriyorum. Dizlerim kırık ve yan cepheden göstereyim. Dizimi çok hafif kırıyorum ve tekrar yukarı doğru kalkıyorum. Çok hafif ama ayaklarım bitişik. Evet, bu şekilde hareketimizi yapıyoruz. Hatta şöyle açıyı ayarlayayım ki sizlerin daha iyi görebilmesi için. Evet, hazırsak başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Şimdi son hareketimizi yapıp egzersizimizi sonlandıracağız. Son hareketimizde normal omuz hizasında duruyor ayaklarımız ve sağlı sollu parmak uçlarını yukarı çekerek geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, şimdi tersini. 1. Bu sefer topuklarımı kaldırıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Günlük çok basit ve kısa bir zamanınızı ayırarak yapabileceğiniz egzersizler ile sağlığınıza katkı sunmaya devam edebilirsiniz. Her pazar Habertürk'te buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.